Şekil birdeki A B C eşkenar üçgen biçimindeki kağıt parçasından A B D ikizkenar üçgeni kesilip şu üçgen kesilip şekil ikideki gibi yapıştırılıyor. Yani A C kenarına yapıştırılmış. A D eşittir B D ve A D B yüz kırk dört olduğuna göre bize alfa açısı sorulmuş sevgili arkadaşlar. Yani bakınız burası buraya eşit olacak şekilde. Bu, bu, bu da bir eşkenar üçgendir bakınız. Zaten burası buraya eşittir. Dolayısıyla bunu alıp buraya yapıştırdığımız zaman bakalım neler çıkacak karşımıza. Peki şu açı bulmamıza gerek yok. A desek, şu açıya B desek arkadaşlar. A artı B eşkenar üçgenden dolayı altmış derece midir? Değil mi? Bakın bu B açısı hala burada duruyor. B açısı. Bu üçgen A D B üçgeni getirip buraya yapıştırıldığı için bakın burası buraya eşittir. Dolayısıyla bu açılar ikisi de A olacağı için şurası da A olacaktır. Dolayısıyla bakınız şuranın tamamı yine altmış derece oldu. Şu uzunluk, şu uzunluk zaten, değil mi? Bakınız bu uzunluk da oraya eşit olduğu için getirip oraya yapıştırdığımızda ne olur? Hiçbir şey fark etmez. Bu ikisi de eşit oldu. Bakın birbirine eşit iki kenar var ve ortadaki açı altmış derece. Değil mi? Otomatikmen bu bir eşkenar üçgene dönüştü. Yani bunlar da altmış altmış oldu. Şu açımız da bu açıdır. yüz kırk dörttür. Dolayısıyla tamamı üç yüz altmış olduğuna göre üç yüz altmıştan şu açı yani iki yüz dört dereceyi çıkardığımız zaman yüz elli altı derece olarak çıkar karşımıza alfa açımız, cevabımız B'dir.